otuz bir Aralık iki bin yirmi bir, ben Oktan Erdikmen. B B C Radyosu bir gün iyi akşamlar. Bugün hiç haber yok diye yayına başlamıştı ve o akşam bir müzik kaydı yayınlamıştı. Aslında bugün de haber var. İnsanın olduğu her yerde her gün haber vardır. Ama bugün vakalardan, ölümlerden ve yapılan açıklamalardan bahsetmek istemiyorum. Çünkü bugün yılbaşı, iki bin yirmi birin son günü. Aslında bu sene büyük umutlarla başlamıştı. Avrupa'da hemen hemen her yer kapalıydı, moraller bozuktu ama aşı bulunmuştu. Bu salgını ortadan kaldıracak deniyordu. Sonra mutasyonlar çıktı. Birinci, ikinci, üçüncü dalga derken bugüne kadar geldik. Yeni normal diye bir deyim kullanmaya başladık. Çünkü artık o kadar da olamaz dediğimiz her şey normalleşmeye başlamıştı. Bütün bunları iki sene önce bilim kurgu filmlerinde görsek abartmışlar derdik. Onun için adı yeni normal oldu. Zor senelerdi ama dünya tarihine baktığımızda aslında şanslı bir nesildik. Büyük umutlarla başlamıştı yirminci yüzyılda. İlk Dünya Savaşı yaşandı. Milyonlarca insan öldü. Hemen sonra İspanyol gribi çıktı. elli milyon insanın ölümüne neden oldu. Tam bitti kurtuldu derken insanlar büyük buhran başladı. Dünyanın en büyük yoksulluklarından biri görüldü. otuzlarda Almanya'da yaşayan üç kişiden biri işsizdi. Naziler geldiler. Almanya başta tüm dünyayı kan gölüne çevirdiler. Tarihin en büyük felaketi Holocaust yaşandı. Masum insanların üstüne atom bombaları atıldı. Hastalık, salgın, savaş dünya tarihinin bir parçası oldu. Bunlardan birine de biz denk geldik. Yine de bugün belki tüm dünya değil ama en azından Avrupa'da yaşayan insanlar çok şanslılar. Yarın sabaha kadar şehrimizin bombalanması veya vurularak öldürülme ihtimalimiz yok denecek kadar az. Yine de mutsuzuz. Neden? Çünkü mutluluğu yanlış yerde arıyoruz. Bize çok para harcarsak mutlu olacağımızı söylerler. Bunun için de çok çalışmak lazım derler. Ya da bir yerlerden parayı bulmak lazım. Nasıl olursa olsun. Yılbaşında birçok kişi de gider piyango bileti alır, loto oynar. O çıkarsa mutlu olacağını zanneder. Ama araştırmalar tam tersini gösterir. Büyük ikramiyeyi tutturanlar, başlarına ağır felaket gelen insanlardan bile daha mutsuzlar. Çünkü mutluluk parayla satın alınmıyor. İnsan vücudu serotonin salgıladığı sürece mutlu oluyor. Piyangoyu tutturursanız veya çok hayalini kurduğunuz o bahçeli evi, lüks arabayı alırsanız kısa bir an mutlu olursunuz gerçekten. Ama uzun sürmez. Birkaç gün sonra ne para, ne araba, ne de o ev sizi mutlu etmeye yetmez. Araştırmalara göre bir şeye sahip olmak değil, bir şeyi yapmak insanı mutlu ediyor. Örneğin sevdikleriyle vakit geçirmesi, iyi bir kitap okuması, güzel bir film seyretmesi ve bunları yapmak için piyangoyu tutturmaya da gerek yok. Tutturanların çoğu paraları kısa sürede çarçur edip çok daha sefil bir hayata geri dönüyorlar zaten.
Temel hariç. Temel bir gün büyük ikramiyeyi tutturmuş, bakkala, manava, kasabada borcu varmış, ödemiyormuş. Bir gün demişler, kardeşim Temel ayıp değil mi, o kadar paran var, hala borcunu ödemiyorsun. Temel parayı buldu değişti demesinler, o yüzden ödemiyorum demiş. Gerçi loto oynamaya giderken kafanıza yıldırım düşme ihtimali büyük ikramiyeyi tutturma ihtimalinden çok daha yüksek. Şaka yapmıyorum, gerçekten daha yüksek. O zaman elimizin altındaki mutluluğa bakmıyoruz da neden hiç olmayacak şeylerin peşinden gidiyoruz? Bizi bazı şeylere şartlandırdılar da o yüzden. İhtiyacımız olmayan şeyleri almamızı istiyorlar. Lüks otomobilleri, en yeni telefonları, marka giysileri ve bugün yüzlerce eşyamız var. Çoğunu kullanmıyoruz. Sözde indirimden aldığınız saç bandını veya kravatı en son ne zaman taktınız? Bunu yapıyorlar. Çünkü bugün kölelik yok. Modern kölelik var ve kazandığımız parayı götürüp onlara gönüllü olarak teslim etmemiz gerekiyor. Orta çağda çocuk işçiler kaçmasınlar diye fabrikalardaki makinelere zincirlerlerdi. Ve bugün o zincirler insanların beyinlerinde. Aslında bu dünyanın kaynakları herkese yetmesine rağmen. Bugün yılbaşı ve bugün dünyadaki tüm çocukların masasında yiyecek içecek bir parça kuru yemiş olabilirdi. Bugün tüm çocuklar pasta yiyebilirdi. Biz bunu başarabilirdik ama yapmadık. Çünkü bizi başkalarını değil, sadece kendimizi düşünmeye şartlandırdılar. İnsanın olduğu her yerde yine de umut vardır. Bertolt Brecht'in güzel bir şiiri var. Tankınız ne güçlü generalim diyor. Siler süpürür bir ormanı. Yüz insanı ezer geçer. Ama bir kusurcuğu var, bir sürücü ister. İşte o sürücü biziz. Ve direksiyonu iyiliğe, eşitliğe çevirmek sadece bizim elimizde. Ve her yıl, her yeni yıl bir başlangıç fırsatıdır. Bazen kalbi kırılır insanın, içi soğur, hayal kuramaz. Bir sonraki adımdan korka korka yürür. İşte öyle bir anda bir yolculuğa çıkmak gerekir. Evden tek başına çıkıp geriye iki kişi dönebileceğin bir yolculuğa. Ve bu yolculuğa çıkmak için illa otobüse, trene, uçağa binip uzak yerlere gitmeye gerek yok. Oturma odasındaki koltukta, mutfaktaki sandalyede de insan bu yolculuğa çıkabilir. Bu yolculuktan birlikte döndüğü insanın illa başka bir insan olmasına gerek yok. Bazen başka biriyle tanışır insan, bir insanla, bazen hayvanla dost olur, bazen de ki bence en önemlisi bu yolculukta kendisini bulur. Eve döndüğünde iki kişidir. Bir eski kendisi, yolculuğa çıkmadan önceki hali ki bu genelde ona dayatılan hayatı yaşıyor gibi görünen suret olur. Bir de gerçek kendisi. Gerçekten olmak istediği insanı bulur gelir burada. Kendini bulur. Bu zordur ama güzel bir yolculuktur. Oturup eski halinin başını okşayabileceğin bir yolculuk.
Geçenlerde Bursa'da bir kayıp ihbarı yapılmıştı. Onlarca kişi arama kurtarma ekipleri, jandarma birini arıyordu. Aramalara gönüllü katılan bir kişi epeyce bir süre kayıp kişiyi aradıktan sonra bir de baktı ki herkes kendisini arıyor. Yakınları ulaşamayınca kayıp ihbarı yapmış, haberi yok. Durun demiş, artık aramayalım, ben buradayım. Sen kimsin? Bunu genelde kavgalarda duyarız. Özellikle Türkiye'de her an duyabilirsiniz. Sen kimsin? Kim olduğunu zannediyorsun? Karşıdaki kişiyi aşağılamak için bunu söylerler. Bir de şu söz var. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Acaba sen senin kim olduğunu biliyor musun? Bunu söyleyen bunu biliyor mu? Sen kimsin sorusunu acaba önce herkes bir kendisine sordu mu? Bursa'da kaybolan vatandaş gibi kendisini aradı mı? Ben kimim? Ne yapıyorum? Amacım nedir? Bu dünyada varoluş sebebim nedir? Ömrümü mal mülk peşinde heba etmenin dışında ne işe yarıyorum? Umarım önümüzdeki yıl hepimizin bu soruların cevabını bulacağı güzel bir sene olur. İnşallah hep güzel haberlerle birlikte oluruz. Ve sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, nice mutlu yıllar geçirirsiniz. Bugün güzel bir gün. Çok güzel bir insanla, çok büyük bir şairle, Küçük İskender'le bitirelim. Bugün mavinin ayrı bir havası var. Bugün rüzgarın özel bir şıklığı var. Bugün kuşların yaş günü çünkü sevgilim. Bugün kuşlara senin ismini armağan ettim. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.